Merhaba arkadaşlar, bu benim ikinci videom. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de R'lerin ne kadar önemli olduğunu sizlere anlatacağım. Benim kurstaki hocam bana dedi ki ben R'leri söyleyemediğim için kardeşim de R'leri söyleyemiyor. Yani siz R'leri söylerseniz kardeşiniz de söyleyebilir. Ama söyleyemezseniz kardeşiniz de söyleyemez. Bugün sizlere birkaç kelime daha yazdım. İsterseniz başlayalım. Bir de abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Haydi başlayalım. Araba, pazar, pazartesi, aferin, bilgisayar, Ermenistan, Bulgaristan, yağmur, elbiseler, koltuklar, kitaplar, sandalyeler, bardak, tarak, tarla, kantar, tartı, süpürge, uçurtma, satranç, ra, re, r, ri, zo, r, ru, rü. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim de okuyacak. Haydi Salih, oku.
Araba, pazar, pazartesi, aferin, bilgisayar, Ermenistan, Bulgaristan, yağmur, elbiseler, koltuklar, kitaplar, sandalyeler, bardak, tarak, tarla, kantar, tartı, süpürge, uçurtma, satranç, ra, re, rı, ri, ro, rö, ru, rü.
Evet arkadaşlar, bugün ikinci videomda yeniden birkaç kelime yazıp okuduk sizlerle. Biz bunları günde 10 defa okuyoruz. Bir de her gün iki defa hikaye kitabı okursanız bu da sizlere çok iyi avantaj olur. Hadi üçüncü videomda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haydi.